Fena değil. Bende başka bir fikir var. Yapıştırıcıya ihtiyacım var. Eve birkaç damla damlatıyoruz. Mükemmel. Tutkal çıkarılabilir. Şimdi ise yakutu alıyoruz. Evet, harika görünüyor. Yakutları eve yapıştıracağız. İşte böyle. Şimdi evin her yerinde yakut kalpler var. Ben de sabun köpüğü alacağım. Bu çok güzel. Biraz elmas ekleyeceğim. Şimdi birkaç elmas baloncuk üfleyeceğim. Onlarla tüm evi boyayacağım. Aa, evet, çok güzel görünüyor. Aa, neler oluyor? Şimdi yer altına mı düşeceğim? Bu bir deprem mi? Hey, çim nereye uçuyor? Sadece buna ihtiyacım var. Evime çok yakışacak. Şimdi fırtına bulutlarını büyüleyeceğiz. Yağmurla sulamamız gerekiyor. Çok iyi görünüyor. Şimdi çatında güzel çiçekler var. Güzel çıktı. Bilmem, benim daha iyi bir fikrim var. Benim tokmağa ihtiyacım var. Hayır, bu çok küçük. Daha büyük bir tokmağa ihtiyacım var. Harika işte. Hadi onu vuralım. Vay be, ne kadar güçlü. Düşüyorum. Ay, aslında acıttı. Çabucak ne olduğuna bakmak istiyorum. İnanılmaz bir şey. Çatım parlak konfeti içinde. Bayıldım. Ah, ben de toz içindeyim senin yüzünden. Tamam, neyse ben ne yapsam? <laughs> Ha, buldum. Palyaçoya ihtiyacım var, selam. Senden birkaç parlak balon alayım mı? Tabii ki ama önce öde. Al yakutları, balonları ver. İşte. Oh hayır, uçuyorum. O kadar çok balon olduğum için yanlış yaptım. Hemencik yakuta ihtiyacım var. Balonu patlatalım. Bir tane daha ve bir tane daha. Evet. Aa, düşmeye başlıyorum. Harika. İndim. Aa, sanırım bir fikrim var. Balonları yapıştıracağım çatıya. Süper oldu bence. Ben çok güzelim. Makyajım mükemmel. Ah, ne oldu? Aynam. Kelly, senin yüzünden aynam kırıldı. Sen ne yaptın? Defol. Tamam, bir fikrim var. Tüm parçaları atıyoruz ve şimdi elimde büyük bir elmas var. Ne kadar güzel. Ben de evimi avokado şeklinde bir dekorasyonla süsleyeceğim. Baksanıza, çok tatlı bence. Kapıyı asalım. Ah, benim bir fikrim var. Kapımda bir ateş deseni yapacağım. Havalı görünüyor.
Artık içindeki evleri dekore edebiliriz. Bu daha eğlenceli olacak. Vay canına, Chloe'nin evi çok güzel görünüyor. Elmaslardan yapılmış güzel detaylar ekstra parlaklık katar. Ve Kelly'nin evi çok romantik görünüyor. Çok fazla kalp var. Sheila'nın evi gerçek bir ormana benziyor. Taze ve sakin. İçi çok boş. Önce yerden başlayacağım. Burada mantarlı bir çim olacak. Harika. Başka ne yapsam? Aa, bir fikrim var. Kurdeleyi alıyoruz. Ve duvarlara yeşil konfeti yapacağım. Harika. Burada ise neon tabela olacak. Ve burada zümrüt masa. Daha fazla ışığa ihtiyacım var bence. Hayır, bu değil, bu da değil. Mükemmel bir renk. Zümrüt lamba. Harika görünecek. Şimdi etrafında zümrütler olacak. Çok güzel. Acaba Chloe ne yapıyor? Aa, benim de bir fikrim var. Bir kutu gümüş boya alacağım ve zemini boyayacağım. Ne kadar güzel parlıyor baksanıza. Sonra sandalyeye ihtiyacım var. Harika. Pencereye de parıldayan perdeler asacağız. Evet, çok daha tatlı oldu burası ama durmayacağım. Burada bir masa olmalı. Elma şeklinde. Duvara ise harika resimler asacağız. Tabii ki bu benim fotoğraflarım. Evet, gerçek güzellik. Ayrıca en sevdiğim şekerlerin bulunduğu bir kaseyi elmas şeklinde koyacağız. Ne kadar da lezzetliler, parmaklarını yersin. Duvara birkaç süs takabilirim. Sihirle yapacağım. Evet, şimdi odam hazır. Tam istediğim gibi görünüyor. Devam edelim. Peki ben ne yapsam? Tabii ya, öncelikle zemini lavla büyüleyeceğim. Süper görünüyor. Şimdi su topunu çıkaracağım. Ama içine yakutlar koyacağım. Harika. Şimdi duvara yakutları vuruyoruz. Yakutlardan kalp oldu. Çok güzel. Şimdi ise tam ortasına yakutlardan resim asacağım. Bu arada bu benim portrem. Duvarları yakut öpücüklerle süsleyeceğiz. Çok havalı görünüyor. Yumuşak bir sandalyeye oturacağım. Ve bir masaya ihtiyacım var. Üzerine bir neon ışık koyacağız.
Ve ayrıca soğuk içeceklerle dolu bir buzdolabı. Evet, kolaya bayılıyorum. Nefis. Çok güzel odam oldu. Bayıldım. Kızlar merhaba. Merhaba. Ay çok sıcak burası. Aa, bir fikrim var. Güzel bir bahçe yapmam gerekiyor. Burada bir göl olacak. Ah, ne kadar da serin su. Şimdi ise sıcak değil. Hemencik tazelenebilirim. Ben de paketimi bekliyorum. Ha işte kurye. Aa, ne kadar ağır bir kutu, durun. Yardım edin, bu kutuyu tutun.
Alayım mı?
Evet. Her şeyi kendiniz yapabilir misiniz?
Yapabilirim tabii ama ücret karşılığında.
Tamam, bu kadar yeterli olmalı.
Bunlar yakut mu, gerçek mi? Bakalım paketinizde neler var? Burada plaj şemsiyesi var. Ve buraya koyalım. Ne dersiniz?
Her şey mükemmel, teşekkürler. Pardon, bana da yardım eder misiniz?
O benim işlerim var.
Ama lütfen, çok istiyorum.
Tamam öyle olsun ama para ödeyin. Vay be, bu ne, gerçek elmas mı? Havalı. Şimdi işinizi bitireceğim. Salıncağı taktık. Hazır. Buyurun.
Çok teşekkür ederim, gidebilirsiniz. Şimdi biraz ilginç şeyler yapacağız. Yumuşak bir yastık yapacağım. Mükemmel oldu. Şimdi kokteylimi alalım ve dinlenebilirim. Çok güzel. Kızlar çok iyi iş çıkardık. Evlerimiz harika. Aynen öyle. Düşünmem gerek. Tabii ya. Öncelikle evimi pembeye boyayacağım. Makyaj malzemeleriyle uzun sürecek. Ama boya tam gereken. Evi boyayla sulayacağım resmen. Hemen pembeye dönüyor baksanıza. Ne kadar harika. Şimdi ise fırçayı alıyorum ve her yerini boyuyorum. Evin içerisini bile. Zak, bu benim fırçalarım. Ne yapıyorsun?
Oo, ne var ya, sorun mu var? Evi boyamam gerekiyor. Of ya, aç gözlü. Tamam öyle olsun. Paylaşma. Ben kendim boyayacağım. Evimi bu boyayla boyayacağım, püskürteceğim. Sprey boya tam gereken harika bir rengi var.
Vay be. Sprey boya mı? Aa hayır, yüzüme boya bulaştı. Bunu bir an önce silmem gerekiyor ama nasıl?
Ha, bu çok komik.
Peçete burada. Aha, ne kadar güzel bir peçete bu arada. Bir fikrim var. Odayı bu duvar kağıdıyla kapatacağım. Çok güzel olacak.
İşte böyle güzellik.
Vay be, ilginç bir fikirmiş.
Bir fikrim var. Yapıştırıcıyı uyguluyoruz ve şimdi sakın yüzünü yapıştırıyoruz. Böylece gözetlemeyecek.
Oo Janice, bu neydi ya? Komik değil. Oo, kaşım. Oo, yok oldu. Onu nasıl geri getirebilirim? Kaşıma ihtiyacım var. Hadi. O işe yaradı. Of, böylesi daha iyi. Kendi duvar kağıdımı yapacağım şimdi. Sadece güzel bir desen çizmemiz gerekiyor. İşte bu farklı bir konu. Şimdi keselim. Mükemmel. Harika fikir için teşekkürler Janice. Şimdi yapıştırmam gerekiyor. Pekala, buradan. Odanın her yerine yapıştırdık. Harika oldu. Robotumun da hoşuna gidiyor. Dans ediyor. Gördünüz mü? Bu harikaydı.
Benim de bir dergiye ihtiyacım olacak. Burada pek çok harika fikir var. Aha baksanıza Barbie'nin odası ne kadar güzel. Kesinlikle buna ihtiyacım var. Nereden başlasam? Tabii ya. Öncelikle pembe kanepeyi, sandalyeyi sehpaya koyalım. Daha fazla ayrıntı ve detay olacak. Resimler. Burada Barbie'm dinlenip çay içebilecek. Ve ben de onunla birlikte. Mükemmel. Devam edelim. Şimdi ise buraya bir şifonyer, daha fazla koltuk, yastık koyacağız. Burada ise Barbie'm televizyon izleyebilecek. Hadi al bakalım kumandayı. İstediğini izleyebilirsin. Hey, neler oluyor?
Aa, kumandayı aldım ve istediğimi açıyorum. Robot savaşlarına bayılırım. Janice, onlar çok eğlenceli.
Sak, beni rahatsız etme, tamam mı? Kendi işine bak.
Öyle olsun. O robotumun da televizyonu var. Onu duvara asalım. İşte burada bir masa olacak. Kenarlarında da müzik için büyük hoparlör olacak. Posterleri de asalım. Burada bir sandalye olacak. Buraya çizgi romanlarla dolu bir raf koyacağız. Robotum burada dans edebilecek. Elektronik müziğe de bayılır. Vay be.
Aa, hayır. Ne kadar gürültülü komşumuz var. Kabus. Barbie'm bu kadar korkunç müzik dinleyen bir robotun yanında yaşamayacaksa kapat şunu. Harika. Böylesi çok daha iyi. Teşekkürler. Robotun koltuğunu seninle paylaşmaya hazırım.
Vay be, havalı şey. Teşekkürler. Onu oturma odasına koyacağım. Ve burada aynı zamanda bir yerleşim yeri olacak. Video oyunlarına bayılırız. Oynamak çok eğlenceli. Ben de zemin katı dekore etmek için bekledim ve bitirdim. Kesinlikle Janice'den daha iyiyim.
Ay, ikinci katı yapmamız gerekiyor. Barbie'min uyuyacak yeri yok. Senin için burada uyuyabileceğim bir yatak buldum. Baksana. Buraya koyalım. Senin için mükemmel yatak odası olacak. Bu arada makyaj yapabileceğin bir masa yaptım. Buraya makyaj masasını koyalım. Burada sandalye. Barbie memnun musun? Dur bir dakika, o ne öyle? Hayır. Kıyafetlerim böylece uğramaz. Onları asmamız bir yer gerekiyor. Mükemmel. Yavaşça asalım. Ve duvarları portrelerle süsleyeceğim. Barbie, hadi üstümüzü değiştirelim. Bu elbise sana çok yakışıyor. Zak nasıl olmuş? Sevimli değil mi?
Pekala, pek de değil.
Ay neyse, onu dinleme Barbie, hiçbir şey anlamıyor.
Baksanıza ben ne yapacağım robotum için. Havalı bir uyku kapsülü. Onu uzaya bakan pencerelerle süsleyeceğim. Harika. Burada da dergileri koyacağım. Yiyecekler. Robotumun çok farklı şeyleri var. Bunların hepsini raflara yerleştirdim. Burada sandalye, burada da bir teleskop. Harika. Yatak odasına ne dersin Janice?
Yani fena değil.
Ama henüz aydınlatmayı görmedin.
Vay be, bu zaten daha ilginç görünüyor. Teleskopla da bakmak istiyorum. Bir sürü yıldız var. Vay be, havalıymış. Bekle, ben de ilginç bir şey yapacağım.
Ne? Beğendiğini biliyorum. Robotum ne dersin? Ne oldu sana? Oo, acıkmış mı? Midesi gürlüyor. Tamamdır. Arkadaşım, senin için lezzetli yemeklerle dolu bir buzdolabım var. Aa, bu ne, sebzeler mi? Hayır. Şimdi buzdolabımı gerçekten lezzetli yiyeceklerle dolduracağım. Pizza tam gereken. Pizzaya bayılırım. Buraya birkaç kutu daha koyalım. Burada bir masa olacak. Ve burada mutfağın kendisi. Burada ocak. Aa, durun bir dakika. Robot yemek yapmıyor. Bunlara ihtiyacı olmayacak. Buraya havalı bir makine koyacağım. Oyun makinesi. Bu çok daha eğlenceli. Janice, sen ne yapıyorsun?
Sebze ve meyveleri topluyorum. Barbie'm bunu seviyor. Senin robotun gibi değil. Bütün bu yiyecek sepeti müthiş görünüyor mutfakta. Şimdi hepsini rafa koyacağız. Elma, biber, muz. Ama biliyor musunuz, aslında fikrimi değiştirdim. Rafa çanta ve ayakkabı koysak daha iyi olur. Böylesi çok daha havalı. Evet, tam gereken Barbie mutlu olacak. Ve Barbie'min ayrı bir giyinme odasına ihtiyacı var. Burada tüm kıyafetler için yeterli alan var.
İşte şimdi tam gereken.
Oo, bu ne korkunç bir şey.
Zak git şuradan, beni rahatsız ediyorsun.
Baksana, bende robot etiketi var. Benimkine benziyor ama herkes bunun benim robotumun evi olduğu bilsin diye çatıya yapıştırdım. Ne düşünüyorsun?
Bende de böyle bir çıkartmam var. Bu benim Barbie'm, bu sevimli evim ve bebeğim olduğu hepimiz bileceğiz. Millet çok iyi uğraştınız. Zak robotu için harika bir ev yaptı. Süper görünüyor. Teknolojik ve kozmik. Çok havalı. Peki Janice'de de burası gerçek bir pembe Barbie evi. Tıpkı derginin kapaklarındaki gibi.
Evimde başka bir sır odam var. Buraya baktığınızda kontrol odası görünecek. Robotumu buraya koyalım. Burada havalı patlayıcılar var. Baksanıza, harika.
Çatıdaki gizli oda mı? Harika görünüyor. Benim de çatıda Barbie'm için tatlı bir odam var. Burada en sevdiği sandalye ve evcil hayvanlar var. Burada yaşıyorlar ve ne kadar da tatlılar. Aa, baksana Zak, çok tatlı değil mi? Şimdi ise Barbie'm için ön verandaya yapacağım. Buraya çimleri döşeyeceğiz. Sonra ise şezlong, birkaç bahçe cücesi ve bir çeşmeye koyacağız.
Cidden mi? Bu ne? Benim daha havalı bir fikrim var. Buraya mavi bir zemin döşeyeceğiz. Ve sonra da her şeye koyacağız. Uzaya uçmak için ekipman. İşte böyle. Benimkisi daha havalı.
Kimin evini daha çok beğendiğinizi yorumlara yazın. Barbie'nin evine bir kez bakalım. Ve şimdi ise robot evini de dikkatlice değerlendirelim.